Bana içecek bir şey ver.
Oh çok şükür. İyisin değil mi? Vallahi evde dört döndük merak. Bu adam niye geldi?
Ne yüzle geldi bu adam?
Biz istedik. Konuşacaklarımız var. Evet Celal Bey, memnun musunuz? Beğendiniz mi yaptığınızı? Az daha cayır cayır yanıyorduk lan arabanın içinde.
Nasıl yani?
O Savaş nasıl buldu sizi?
Beni bulmadı. Sizi buldu.
Yani ne demek istiyorsun?
Onu ben de merak ettim.
Şöyle ki, benim de size sorularım var.
Neymiş?
Bizi nasıl buldunuz?
Ben aradım babamı.
Nasıl?
Senin sakladığın telefonu buldum. Sonra da babamı aradım. Ama bence sorun bu değil. Savaş orayı nasıl buldu?
Biz arayıp söylemedik herhalde.
Tamam da bizi aradığınızı nereden biliyordu?
Biz aradık Savaş'ı. Hatta ben konuştum. Senin ona çalıştığını düşündük.
Hala da öyle düşünüyoruz. Yani en azından ben düşünüyorum.
Hı hı. Anladım. Demek ki Mahur Hanım burada görmeyince sizin peşinize takıldı.
Şimdi de biz mi suçlu olduk yani?
Şuna bak ya, şuna bak. Nasıl da sıyrıldı işin içinden değil mi? Oh ne güzel sıyrıldın be. Sen buradan herkesin içinden Mahur'u kaçır, Allah'ın dağına götür. Biz gelelim orada hepimiz ölümden dönelim. Sonra gel burada bizi suçla. Oh! Biz nereden bileceğiz senin adamı aramadığını? Biz nereden bilelim senin savaşa çalışmadığını?
Belki de bizi tuzağa çekmek için yaptın.
O kadar da değil. Saçmalamayın artık.
Kardeş, sen çok konuşma istersen. Mahur Hanım'ı savaşın arabasına koyan ben değildim değil mi?
Adam tehdit etti herhalde. Aziz Bey de şahit.
Hı hı.
Çaresiz kaldım Mahur. Eğer o manyağın dediğini yapmasaydım seni de beni de öldürecekti orada. Ben sana zarar verecek bir şey yapmam biliyorsun beni.
Tamam. Tamam Ozan, anladım. Anlıyorum.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu herif hepsini en başından beri kendi tezgahladı. Ödül aldığı gece de Mahur'un hayatını kurtardığı falan yok bunun.
O ne demek şimdi?
Hay ben senin ağzını Ozan.
Birisi bana ne olduğunu açıklamak ister mi? Baba?
O gece Savaş'ın tuttuğu bir kiralık katil seni öldürmeye çalıştı. Maraşlı kurtardı seni.
Peki benim neden bundan haberim yoktu?
Olsa ne olur ki? Hepsini kendi uydurdu diyorum.
Ozan sen bir susar mısın? Gerçek mi bu?
Evet, oldu öyle bir şeyler.
Ben istedim senin bilmemeni. Kimsenin suçu yok. Daha fazla korkup paniğe kapılmanı istemedim.
Kusura bakmayın ama bu hesaplaşma bitmez. Bana müsaade.
Celal sen bize müsaade et. Dışarıda bekle.
Eyvallah.